Arkadaşlar yukarı tarafta sesler var, hareketlilik var. Bir şeyler oluyor. Yani bir olağanüstülük var. Evet, bir olağanüstülük var. Vallahi gördüm. Anam anam. Bakın arkadaşlar, o kadar çok var ki.
Asma kesme kelle uçurma, hırsızlıktan altın vurma, yallah cinler yallah.
Bak.
Kış kış cinler kış kış, cin çık cin çık cin çık, cin çık cin çık cin çık.
Bakın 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 bakın. Horozla da hindi burada tabii her zamanki gibi günlük sporlar yapıyorlar. Bak yukarıda kavga çıkacak arkadaşlar. Dikkatli bakın. Bak yukarıda kavga çıkacak. Bizim yavrular da yetişti. Hep buraya bu köpekleri atıyorlar işte. Bir sürüler. Şuna bir bakın, adamı yerler. Benim köpekler hepsini kışkırttı arkadaşlar. Bakın benim köpekler tam burada. Şunlara bir bakın ya. Adamı yerler vallahi. Arada bir hindiyle horozu göstereyim size. Bakın benimkiler tam burada arkadaşlar. Bu nedir böyle ya? Bu köpekleri buraya böyle sürüyle bırakıp gidiyorlar. Allah'a emanetsiniz. Bakın buradalar.